Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin. Tiyatro iki artı birin oyuncusuyum. Valla bu olay yerinin yeri nerede bilmiyorum. Ben de olay yerinin yerini olay yerinin yerinde öğreneceğim. Ee, gerçekten bu oyun çok sağlam bir oyun gibi duruyor ama ben de çok farkında değilim ama çok ama dedim galiba ama bilmiyorum ama bilmiyorum ama bilmiyorum ama görüşürüz. Takipte kalın.
Arkadaşlar soruyor bu olay yerinin ma-
Aynen, aynen, aynen.
Arkadaşlar soruyor bu olay yerinin manası ne diye. Asıl mana. <laughs> Aman gelirseniz Kasım'da.
Oğlum senin ismin cismin yok mu?
Bizi bilen biliyor kardeş.
Bakayım şöyle. Evet, güzelsen başlayabiliriz sanırım. Merhaba arkadaşlar, ben Dilan Şahin. Tiyatro iki artı birin oyuncusuyum ben de. Yani şimdi olay yeri ne diye soracak olursanız, ya ben de pek bilmiyorum olayı. on üç Kasım'da sahnede hep birlikte göreceğiz. Takipte kalın.
Yani ne saçmalıyorlar? Hep biri giriyor, yok ismini tanıtıyor falan filan. Ne gerek var abi bunlara? Hani ben Safa, yani hani ben Safa TABUR bu arada. Yani on üç Kasım'da oyun var, geleceksiniz izleyecekler. Yani çok büyütüyorlar ya. İçeride çok büyütüyorlar yani. Yok şurada burada geriliyorlar. Gerek yok abi buna. Gerek yok abi buna. Ben alışkınım mesela ama onlar alışkın değil. Çünkü Hüseyin sen... Yok.
Merve? Kim o Merve?
Ama he Merve.
Kim o Merve?
<laughs> Salaksınız lan. Beni sabote ediyorlar şu an. Görüp, kız, bu ekibin çekilmez adamı benim yani. Hani çekilmez adam derken hani beni çekemiyorlar. Vallahi çekemiyorlar.
Merhaba. Ya çok klişe. Olay var. Vallahi olay yeri.
Mert'cim şununla bir gitar çalsana bir, bir şarkı çal bize.
Hangi yöre? Hangi yöre? Sivas. Bakıyor musun?
Evet.
Ne oldu? E neyse işte. on üç Kasım'da oyunumuz var. Şimdi şarkıyı falan bir kenara bırak. on üç Kasım'da oyunumuz var. Gelirseniz Ekim'e, gelmezseniz Kasım on üçe diyelim. Hepinizi bekliyoruz.